Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde lobideyiz ve arkadaşlar başlıkta ve kapakta gördüğünüz gibi harbiden çok güzel bir A W M ve nihai setler geldi arkadaşlar. Şimdi daha gelmedi ama şöyle göstereyim arkadaşlar size saati. dört dakika kaldı. Ben dedim arkadaşlar gelmeden önce bir girişimizi yapalım, hazırlanalım kardeşim üçe. Ondan sonra güzel bir şekilde açacağız. Sizler de arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şimdi güzel bir şekilde onları sizlere gösterip açacağım. Bir like atıp bir de abone olursanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim sizlere arkadaşlar. Yani e, altı yüz bine doğru gidiyoruz. E, az kaldı, yirmi beş bin falan bir abone sayısı kaldı galiba. Hatta otuz beş bin miydi? Yani çok az bir şey kalmış arkadaşlar. altı yüz bin olursak cidden beni çok mutlu edersiniz. Güzel bir şekilde ilerliyoruz, büyüyoruz. Teşekkür ederim sizlere de arkadaşlar. Şimdi artık bunu bekleyelim abicim. Bunu gördünüz mü?
Oğlum bu çok sandım
Oy bu ne?
Baksana, bak bak, hep izle izle hep bak.
başta.
Öldürme efektine bak. Cidden böyle nasıl diyeyim?
Oy.
Bir, bir tek canlı değil gibi ama çok güzel yapmışlar. Baksanıza. Ses çekiyor dayı bu arada.
Sasuke bir şey diyebilir miyim?
Ha.
Bence ölüm duyurusu hariç hepsi kötü bak. Ben M yirmi dört sandım oğlum bunu.
Evet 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 ben de öyle sandım.
Çok benziyor.
Evet, gelişmiş süresi de böyle arkadaşlar. Ölüm duyurusu harbiden efsane. Cidden çok güzel. Baksanız oğlum. Bu aralar bak baksana gelen silahlara. Bu aralar cidden çok güzel silahlar getiriyorlar. Ee, helal olsun P U B G'ye. Silah süslemesi. Bu çok gereksiz. Cidden buna gereksiz diyorum ve gereksiz yani cidden.
Oğlum adamlar ne yapsın?
Bu da son görünüş abi. Oğlum bunu ya yapmasınlar, altı level olsun yani.
Ya işte böyle yok.
E o zaman nereden para kazansın?
O parayı alacaklar senden Sasuke.
Allah Allah oğlum bak daha ne alacaklar?
Tabii.
Mesela Valorant'a bakarsan silahı alıyorsun. Bir de diğer ne istiyordu?
Level atlatma.
Yükseltmek için yükseltmek için bir tane parça istiyor. Onu da oyun oynayarak alabilirsin. Parayla da alabilirsin ama oyun oynayarak veriyorlar. E burada alıyorsun A W M'yi diyelim. Bu ayrı bir uca gidiyor. Boya ayrı bir uca, materyal ayrı bir uca. Bu yanlış bence abicim. Bir tık yanlış olabilir ama olur öyle şeyler arkadaşlar.
Doğru.
Şimdi silahımız da böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar harbiden çok güzel. İyi silah, iyi silah. Helal olsun. En iyisi bu ama.
O zaman bunu bir yedi seviye yaptık.
Oy bu ne?
Bak yani yedi seviye hak eden bir A W M diyorum ben buna. Cidden çok güzel görünüyor.
Oğlum harbiden çok iyi.
Kanatları bir de hareket ediyor. Yani son bir dakika kaldı artık. Umarım gelir. Bir de nihai seti vardı galiba bunun. Aa dondu. Aa gelmiş gelmiş gelmiş. Bir şey kalmadı. Çok iyi etkinliklerden diyorum. Direkt yürüyorum arkadaşlar.
Helal.
Şöyle nihai setimizde bu arada.
Oy.
Vay.
Ödülleri. Ay ananı avradını. Çok canlı lan. Ha kaskı bu mu?
Bunu eşyer yapsana.
H D R, H D R.
Elinden alev çıkıyor lan.
Bence alınca yaparız lobide.
Hemen yapıyorum H D R.
Aynen.
Ultra H D olmuyor galiba bir de.
Aynen o da.
Aa, oluyormuş. Bir de bunu sıfırladık mı? İzleyin şimdi olayı. Bak nasıl duruyor be? Burası iyi duruyor.
Çok iyi.
Oy.
Ne oluyor lan?
Lan bir dur girsin lan.
Efektleri yapıyor. Ay!
İndi.
Şeyine bak lan.
Tamam.
Emojisi değil bu, sadece bu gösteriş için.
Oha.
Ha, gösteriş. İnşallah emoji de vardır yani. Varsa güzel olur.
Yo yo böyle olmuyor.
Şöyle geçtik arkadaşlar.
Var.
Var mı?
Var vardır da ama böyle değildir. Bak aşağıda muhtemelen parayla satılıyordur.
Ha, doğru bak. Anan avradını.
Oy.
Evet bu çantayı çıkarayım.
Bakayım bir aşağı parayla satılıyor mu?
Çantayı nasıl çıkarıyorum? Çıkaramıyorum.
Çanta yok mu? O çantası güzel mi? Ben bu arada sağ altta.
Çanta çanta benim lan çanta. Çanta değil. Bu şey.
Ay çantadan ben.
Dayı kafayı mı yedin ya?
Ee, aynen, paraşüt surat. Bu ne lan?
Gözlerim görmüyor.
Paraşüt çok kaba.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Şapka çok iyi.
Şapka mı?
Bu da kask arkadaşlar.
Evet evet.
İkinci seviyesi nasıl?
Şapkanın
İyidir. Güzel ya.
Normalde emoji de olmuyor muydu nihai setlerde? Onu acaba
Şapka güzel bu. Ay.
Ya muhtemelen parayla alınıyor şimdi.
üstünde alev çıkıyor baksana.
parayla aynen.
Oha.
Aynı şapka da bayağı iyiymiş. Set cidden arkadaşlar çok güzel. Şöyle arkadaşlar istiyorsanız e, hızlıca o zaman açıyorum. A W M de buradan verecek değil mi?
Kardeşim yirmi altı bin U C bir imkansız deniyoruz ama deniyoruz.
Evet.
Hop. Verdim bir anda ilkten.
Hayırlı olsun.
Geçmiyorum, geçişine bakalım. Bu ne lan? E, set nerede?
Bu ne oğlum?
Ne oluyor oğlum? Ne?
Abi biz U C basmıştık da.
Aa, materyal verdi.
Aa,
Bir saniye. Ge ge animasyon geç değil bu arada bak.
güzel lan.
Animasyon geç gibi mi yapmışlar? Nasıl bir şey yapmışlar oğlum bunu?
Bir tık ya şeyde olabilir. Yeni geldi ya.
Yani direkt böyle mi yani?
Hayır şeyler bunlar da random
Aa.
Hmm, anladım anladım.
geliyor.
Bir sol alt solda
Olayı anladım.
Aç.
tıklasana ödülleri ala.
Aynen, dur bakalım burada ne veriyor? Parça veriyordur ya. Burada beş. Daha fazla yapabilir. Bu ne lan? Materyal iyi. Burada da puan mücevher ve bir iki tane koysa keşke oraya. Tamam. Şöyle bir açıyorum. Vermedi. Aa dur bu arada şunu buraya da bakalım. A W M üç para.
Dans dans.
Bak emoji var.
A W M uygun lan A W M.
Oy dansa bak.
Aa bu ana ne avradını.
Oy.
Oy bu daha iyi lan animasyondan.
Oğlum harbiden ha.
Bayağı iyi aynen.
Helal olsun lan, iyi yapmışlar. Devam. Bunları sonra alırız.
Alalım mı totemleri?
Devam.
Bak şans oluyor bir de
Ay çok iyi.
Ah.
Aha.
Fullenmeden oldu. Gayet güzel. Ee, şöyle gene taktik.
Totem totem.
Totem harbi lazım arkadaşlar ya.
Bir yapın totemleri ya.
Tamam böyle yapıyoruz. Totemler dur.
Dur ben YouTube'daki yorumlara bakayım bir totem yazan var mı ya?
Ha. <laughs> Bak bakayım sen bir. Vermiyor, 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 vermiyor. Geçti bir açalım. Verdim mi? Vermedi. Çok kötü veriyor. Hiçbir şey vermiyor. Buradan vermezse YouTube'u bırakıyorum. Bak. Ne dedim ben?
Ay.
Oy bu bu
Abi lütfen YouTube
Ne dedim ben?
bu iyiydi.
bırakma ya.
Ay!
Abi ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Devam.
Tamam bırakma sen bırakma.
Yo yo bak bırakmamı istemiyor. Eyvallah P U B G sağ olasın.
P U B G korktu.
Teşekkür ederim.
P U B G korktu.
Aa tabi tabi P U B G harbiden çok sağ olasın. Devam açıyorum. Ya bak buradan bize iyi bir set verirse, yani buradan bunlardan birisini verirse çok güzel olur ya harbiden. Çok iyi.
Abi ne oluyor?
Ha.
İyi parça veriyor. Bayağı iyi parça veriyor.
Kanka imkansızı deniyoruz.
Çok iyi veriyor.
Aha materyal de verdi.
Saydınız mı kaç parça ihtiyacımız var?
Bekle şunları bir alayım.
Yok.
Fazla parça ihtiyacımız orada. Onu bir söyleyeyim ben.
Üf. Bu olmasaydı onu materyal
A W M alınıyor mu parayla?
A W M üç paraya alınıyor.
veriyor.
üç para. Aha gene materyal.
Ha.
Gayet güzel.
Var ya bir de set çıkıyormuş.
Direkt bir hızlı bastım bir tane. Çok iyi.
Allah çarpsın çok iyi veriyor. Bir de set çıkıyormuş Sasuke.
Set set var ya, seti verirse var ya öf. Aa verdi mi gene? Yok vermedi.
Sonuna kadar açalım.
A V M verse bile kârlıyız şu an.
Aa. Ama kutuyu bu arada bayağı iyi getirmişler, yapmışlar. Her şeyi ellerine sağlık. Harbiden helal olsun P U B G.
Evet.
Devam. Çok iyi lan. Ben bunun taktiğini çözdüm bu arada. Bak geliyoruz şöyle yapıyoruz hop.
altı tane oldu.
Sonra bir anda şöyle açıyoruz. Oy taktiği çözdüm. Lan
Harbi lan.
Ana!
materyal de verdi.
Materyal de verdi.
Bekle. Şöyle açıyorum. Allah Allah avradını.
O ne?
Oo.
Bir tane daha yap.
No, ne yapıyorsun oğlum? Ben anlamadım.
Bir daha yapsana.
Ne bileyim öyle deniyorum oğlum, ne taktiği.
<laughs>
Bir kere de, bir
Bekle bir tane daha.
Oha.
Oha lan.
kere, bir kere daha.
Tam paraşüt olmana gerek kalmadı bu arada.
Paraşüt mü?
Bayağı iyi verdi.
Hepsini oldu.
Dur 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 dur.
Ha.
Katar'ın meşhur totemi.
Ne? Ne totemi?
İki, iki tekli bir onlu yapıştır.
Tekli harcı yok tekli. Tamam hadi teklileri açalım.
İki tekli bir onluyu baş yapıştır.
Bir. Baş başlıyorum tamam.
Bir tane daha. Baş bir tane daha. Baş onluyu.
<laughs> Tamam.
Aa, aa, aa. Tamam.
Aa, aa, senin vereceğin taktik.
Sasuke, lan yapsana bir U C'yi tıkla U C'ye.
Harbi U C'yi bir tıklayalım arkadaşlar. Bayağı iyiymiş ya bu taktik. Barış abi sen çözmüşsün ya yine.
Barış'ı.
Aha verdi.
Ya yap. Verdi mi?
Verdi verdi verdi.
Oha bak öyle yapınca veriyor.
Ananı
Ne?
Oha!
avradını.
Ne?
Oha!
Ananı avradını. Oğlum.
Barış bırak bu totemleri.
Yok artık. Yok artık, yok artık.
Bayağı iyi verdi.
Bir ödülleri alabilir misin?
Abi ben bırakıyorum hadi ben gittim ya. Çok verdi.
Lan nereye gidersin?
Ayakların kaç numara?
Ne? Ayak numaramı sorma
Ayakların.
Sasuke'cim, canım benim.
abicim, sorma ya. Hah.
Bir ödülleri alır girer misin?
Aa ödülleri al gel, be, buradan çıkalım şey materyal kasalım.
Bak.
Kaç tane lazım?
Bayağı. Bayağı iyi bak. Bayağı iyi verdi.
üç, altı, dokuz, on bir, on iki. Aa, sol alttakini göremiyoruz bu arada
Oy.
Sol, sol altta kaç tane kıyafet kaça?
senden.
Dur bekle, kamera altı. Kıyafet altı ya.
altı,
Çok iyi
Değiştirmeme gerek.
dokuz, on iki.
materyal kasılır var ya.
on iki, on beş. Paraşütü alacak mısın?
Kaç lazım?
Aç aç biraz daha aç. on altı.
Paraşüt açmayacağım. Paraşüt bu. Kaskta
on altı lazım.
Bu arada
paraşütü geç.
Emoji alacak mısın?
bir şey sor bir şey söyleyeceğim.
Emoji
O zaman
Bak.
evet.
o zaman yetiyor. O zaman yetiyor.
Yetiyor şu an.
Yetiyor, yetiyor.
Yetiyor mu şu an?
Evet evet.
Ama kaskalı istiyorsun Sasuke, destansı sen biraz daha aç istiyorsan.
Kaskla paraşüt dışında yetiyor.
Tamam açıyorum.
Birkaç tane daha.
Şansın varken bence de.
Bayağı bayağı iyi verdi. Bayağı iyi verdi. Ama bize bir şey lazım abim için. Bir kere daha fullleyelim salarım bence. Hadi. Yapacak bir şey yok.
Sen bir U C'ye gir ya.
Bastık bunu. Ne? Allah belanı versin. Tam materyal verdi güzel.
Verecek bu arada.
Her türlü vermesi
Nasıl bildim
Güllük yapma.
lazımdı.
ama? Nasıl bildim ama?
Şimdi dur.
Sen bir zanisin çünkü.
Neyine yarayabiliyoruz? Bu üçünü alabiliriz.
Kıyafet al önce.
Tamam bir kıyafeti Bismillah aldık kardeşim.
Emoji, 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 emoji.
Sonra A V M'yi de almamız lazım. A V M'yi de alıyorum.
Emoji, emoji.
Bir de kas. Bu, bunu alayım mı? Bunu alma, alayım ya bunu. Alayım değil mi?
Al al.
Oğlum bu çok iyi, bunu al.
Al al ya.
Bunu
Tabii canım, set
Al oğlum al.
alıyorum.
olsun.
Emoji emoji.
Bir de kaskı alsam var ya çok... Emoji de al hadi ya, emoji de al. Emoji de çok iyi.
Kaskı mı alayım?
Emoji al, emoji al.
Oğlum kask ben takmıyorum ki zaten. Çok büyük görünüyor zaten ya. Normal.
Hayır lan kötü kötü emoji
Emoji al o
Aynen öyle.
al.
zaman.
Çok kötü bu arada.
Emoji bir tane bir tane materyal o zaman. Ya da kalsın mı?
Alma alma materyal alma. Kalsın.
Kalsın kalsın arkadaşlar. Buraya bir arada el atabiliriz. Kask şeyi için sıkıntı yok. Şimdi bana kaç tane şey lazım? Materyal. Ha buraya dokuz mu?
Abi şu an ölürüm mesajdan sonra fullersin istiyorsan.
Aynen bir açalım şöyle.
Çok iyi.
Gayet güzel.
Ananı avradı.
Of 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 of.
Aa,
Harbiden bayağı iyi oldu arkadaşlar.
Ama bunun sekiz x'ine bir bakalım mı?
Şimdi
Dürbünleri merak ettim.
dürbün sekiz x'i böyle harbiden. Helal lan hepi. Bu da susturucu. Susturucu takmıyorum ben de.
Susturucuya bak bakayım.
Yok ya bunlar o kadar abartılı iyi değilmiş.
oy onun susturucusu çok iyi.
Yok yok.
Evet evet.
Susturucusu vallahi ya.
Şarjörü bir tık iyi.
Yok bence gerek yok.
Bence bunlara gerek yok zaten.
Bence de.
Ya sadece sekiz x alırım ama şu an ne yapsak sizce? Devam etsek mi?
Bence
Balkabağı.
Oy.
Balkabağı.
fullemeyeceksen kaskı falan da al git. Ya sen bilirsin. Bence de.
Gerek var mı buraya? Bence gerek.
Kask destansı ama ya.
Ne alırım?
Bas bunda güzel materyal de kasarsın sen.
Evet.
Bir iki materyal de verse.
Kask lazım. Aa çıktı lan.
A W M, aha verdi lan. Ne verdi? Ne verdi lan?
Galiba
Şey galiba.
Şey verdi ya oğlum, kör müsün?
Hayır bunu verdi de
şapkayı verdi galiba.
Yok lan dönüştü dönüştü.
çabuk ne verdi? Aynen dönüştü oğlum.
Nasıl dönüştü?
Hayır oğlum ya.
Şapkayı aldı dönüştü.
Oğlum vermesin lan şeyi.
Ciddi misin?
Evet.
Evet dönüştü. Aha verdi gibi. Tamam şu an alabiliyoruz.
Tamam tamam bitti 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 bitti. Aynen. Basma bir daha.
Dur dur dur. Allah belanı vermesin ya. Kaskı alıyorum o zaman.
Bence bas
Dert ya basmam.
Bence yeter.
materyal.
Gerek.
Yeter dur.
Yok yok paraşüt.
Ya satar ben.
Paraşüt cidden basardım hepsini almak için ama yani biliyorum belki sizlerde bile takıntı vardır. Girdiniz hepsini açalım falan diye ama harbiden kötü paraşüt ya baksanıza. Yani bence kötü. Materyal nereden alabiliriz?
Zaten kaç sürede çıktı? Bir ömür yetiyor zaten onun <laughs> süresi.
Değil mi ya? Bir ömür geçiyor, ben bunu parçalayayım o zaman, gel buraya. Burada da durmasın bu. on üç bin. Git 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 git. Aha geldik setimize. Bunu bir giyelim. Bekle bir de şöyle şunu giyelim. Harbiden çok çok fena oldu ya. Çok güzel oldu. A W M nerede? A W M yerine burayı elime alsam daha iyi oluyor lan.
Oh my god.
Ben
Yok oğlum al A W M'yi al eline.
Kanka A V M'ye çek.
A W M alacağız zaten de. Ne güzel oldu lan. Okey bitti. Helal olsun, cidden güzel bir şekilde fullledik. Bayağı şanslıydık. Bayağı şanslıydık. Şimdi hızlı bir şekilde o zaman maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımıza geldik. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde atıyoruz. Sıkıntı yok yani. Gelenler de çok var. Bak tek istediğim bir tane A W M be. Harbi buradan. Oha gelin ne? Sakin arkadaşlar. Sakin oluyoruz. Aşağıda canı bir. Bak şurada aşağıda canı bir.
Ben bulamadım.
Oynadım buna. Vurdum. Çok iyi.
Bir tane daha var, gel gel.
Nerede?
Şunu finişlesene.
Benim kilim yok.
Ay ne oluyor?
Kesin oğlum.
Tamam şimdi.
Benim kilim diyor zaten.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, bekle.
Sasuke beni duyuyor musun lan?
Evet duyuyorum, sıkıntı yok.
Duyuyor duyuyor.
Tamam Sasuke.
Lan arka kim sıktı lan bana? Burası bitti değil mi?
Ver ver.
Ay gelin hep
Yeleğinizi kaskınızı alın. Bir sıkıntınız varsa
Bitti bitti.
beraber ortaya gelelim.
söyleyin. Aynen öyle. Sağdan gireceğiz bu arada. Tamam gelin girelim hazırsanız. Ha solda.
Sasuke bu dışarıda var biri.
Gitti. Aa senin mi çaldın oha. Ben vurdum sandım. Helal olsun kardeşim.
Bir tık bir tık.
Ha bir tık bir tık ya. Ben kit alacağım. Çantamızı alırım.
Sasuke'nin sesi biraz bok geliyor gibi. Bana mı öyle
Oyundan
Bir şey olmaz, bir
geliyor?
oyundan olduğu için video iyi gidiyordur.
şey olmaz, sen oyna oyna.
Arkadaşlar bu arada e, cidden setin hitbox'ı çok böyle düşük.
Ha, tamam.
Güzel yani. Normalde biliyorsunuz böyle setleri nihaidir odur budur hitbox'ını yüksek yapıyorlar ama bunun hitbox'ı çok güzel. Tam kıvamında abicim, helal olsun.
Sasuke çatıda beleşkil var.
Bekle geliyorum. Ha aşağısı var. Tamam acele etmeyin ya, çatıyı vurabilirsin, rahat ol.
Merdivende direkt direkt merdivende. Lan niye
Sinan abi yankı var.
Ne?
Yankı.
Gitti.
Konuşmuyorum ya, o yüzden yapıyordur. Düzeldi mi?
Dışarıdan yerini vurdun mu?
Hayır. Evet vurdum, bir tane daha var. Bombayı geçik yüksek ihtimalle.
Düzeldi mi NATO?
Düzeldi düzeldi abi.
Tamamdır.
Gitti dışarıdaki de.
Helal.
Helalsin oğlum.
Helal evlat.
Watch out!
Şimdi alır mısın hepi?
Sasuke elli saniye kaldı, ortaya gidelim.
Gideceğiz gideceğiz, A V M lazım. Kim geliyor lan?
Arabayla gidiyor.
Vehicle is smoking!
Vurdun bunu evlat.
Çok iyi.
Helal evlat.
Bayağı iyi.
Hadi ortaya koşalım hep beraber.
Hayır şuradakinin var bir
Bununla beraber.
Watch out!
tane. Lan.
Help!
Nereden vurdu lan beni?
Hele bir onun.
Şuradaydı.
Marked a location.
Oynayabilirsin sağdan. Gitti.
E, alacaksın M G'yi.
M G alabilirim.
Thank you.
M G A V M yaparım.
Adam var burada Sasuke.
Geliyorum. Nerede?
M Y A M mi?
Ben bir oynuyorum bakayım burada mı? Bot bot bu. Bunu vur.
Gördüm gördüm. Bir A V M abicim bir
Attack the
Bir tane daha var
tane.
mark.
burada. Baydım bunu.
Helal oğlum. Mid var, mid var.
Kesin.
Watch out!
Şurası var tekrar. Direkt çatıda.
Loot mu yapıyorlar acaba?
Mid var.
Bayılmadı. Çok geri benden de.
Neyi de atıyorum oraya?
Oynayabilirsin.
Geldin Sasuke.
Tamam ac aceleye gerek yok. Çok sakin oynayın. O midden bir tane A V M alırız.
Sasuke kimse izin vermiyor gelmesine.
Tamam.
Aç.
<laughs> A V M verdi. A V M verdi. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Katar
<laughs>
Aa aşağıda.
abi.
Şey şey burada burada. Gel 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 Sasuke koş koş koş.
sekiz x yok mu?
Marked a
Yok galiba.
sekiz x yok.
location.
Vur bunları.
Bot hemen deneyelim.
Alırız parayla ya.
Bot da denemek istiyorum. Lütfen lütfen lütfen.
Tam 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 vur vur.
Tamam. Hadi lazerle vurabilirim.
Koş koş koş.
Hop.
Marked a location.
Ay ay.
Oy.
Çok güzel görünüyor.
Oğlum çok iyi lan.
Ben çatıda çatıda.
Oğlum arada bana dur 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 bunu A V M'le vuracağım.
A V M'ni bitir, A V M'ni bitir.
Hop. Bak geliyor geliyor.
Helal lan.
Bak bak bak.
Oy.
Oy.
Kanka beni yine indirirsen seni biyografime yazarım.
Oo Katar abi ölme. Tanesi. Abi bayağı iyi. Cidden bayağı iyi. Güzel.
Bak.
Şöyle.
Fark ettin mi?
Oy.
Lan çok güzel. Aa Sasuke Sasuke.
Ha.
Şuraya geçmiş.
Marked a location.
Daha geçmişti Sasuke. Gel oğlum gel. Hayır düz gideceğim.
Kaç kişilerde Katar?
Aa şurada şurada
Info ver.
Marked a location.
şurada. Şurada. Oraya geç.
Lan önünde önünde.
Tam biri gitti.
Helal.
Vurayım mı?
İlerlesene.
Benim burada adam var.
İlerliyoruz bekle.
Marked a
Burada şu an.
Al A V M'yi.
location. Marked a location.
Şurada. Atladı aşağı atladı. Burada.
Marked a location.
Görünmüyor. Hayır yok lan buggy. Buggy de gitti aptal Naruto.
Lan Naruto.
Katar abi arabayı alsana artık şuradan.
Watch out!
Burada burada. Atladım.
Onu vurmadınız mı zaten?
Oy.
Aa.
Ah lan. Olur olur.
Canını azaltayım dedim de.
İyi düşünmüşsün zaten tek yemedi işte o yüzden.
Aa var var sol evde sol evde Sasuke sol ev bu önümüz.
Neresi?
Oy. Bir tane daha finish'te.
Yakıtım bitti.
Helal.
Ah güzel kardeşim benim ya.
Lan.
Bak burada burada evde Sasuke.
Watch out!
Bana vuruyorlar. Bana gel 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 gel. Sasuke.
Kaçtı lan bu.
Bana gelsenize.
Gelemiyoruz şu an fight'tayız.
Abi dur dur önümüzde adam var.
Neyse tamam okey ya.
Nereye kaçıyorsun? Bomba var.
Aa bomba var bomba var.
Ha gördüm. Hayır.
Rabbim ya. O hepinin şey baygın Sasuke.
Naksa benim.
Yok yok.
Çok iyi.
A W M harbiden çok güzel.
Harbiden ha.
Seti de çok beğendim. Harbiden.
Sasuke duydun değil mi?
Kim atıyor lan?
O atıyor galiba.
Ya ay. Geç topuna fırlatayım mı oraya?
Bırak elindeki A V M'yi zaten kullanamıyorsun.
Gel gel fırlat. Fırlatabilirsin hepi. Oyna eve. Şu evde hepi.
Marked a location.
Tam doksana vurdu lan.
Ya abi tabi.
Eski topçulardan. Bekle geliyorum seksen metre. İkinci katta.
Tek adam zaten ya.
Aynen tek girme Sasuke.
Tamam sıkıntı yok.
Abi geldim anlamadım yani geldim.
Güzel fena.
Ne yapıyorsun lan? Bir tane bomba var. Yemin ederim öyle güzel attın ki ben de güzel kontrol ettim ama. Aa buggy geçiyor. Nerede Naruto?
Help!
Ananı avradını önümde.
Seni kim vurdu acaba ya?
Girişecek ya.
Ha vurdular mı onu?
Hayır hayır.
Geldim.
Arkadaki galiba takım arkadaşı.
Hepi sar sar alana git hepi. Nerede Naruto info var mı?
Marklasana bana bir Naruto.
Lan.
Direkt önümde ya burada.
Watch out!
Tamam piklesin vuracağım.
Kulübede.
Nereden pikle söyle.
Lan tepede var dur.
Lütfen bir daha pikle.
Şura, şurayı görebiliyor musun?
Watch out!
Hadi. Bakacağım da bu şunu vurayım.
Tepe beni beni öldürdü.
Ya pikle be abi hadi.
Piklemez.
Ben tepeyi naklayacağım.
Tamam tamam nakla. Araba bulabilirsen bul beni al istiyorsan.
Ne demek?
Tepede nak var.
Hiperban var mı?
Tamam piklerse vuracağım.
Yok. Ben en iyisi sen buraya gel ben seni de şey yapayım.
Gelemez ki oğlum çocuk.
Gelirim gelirim. Aa! Adam geldi bana.
Tam tepe iki Sasuke.
Tepe iki nak.
Açtan oyun epi.
Lan on canı çok az.
Sasuke'nin arkasında biri daha vardı.
Yine mi?
Aa, Sasuke'nin yanında biri daha var Epi.
Tam dibinde mi?
Evinde evinde.
üç vurdum, üç vurdum helal.
Çok iyisin lan. Vallahi çok iyisin.
Support mobilim lan.
Adamsın.
Katar abi vuran bunları.
Helal lan Epi.
Peki harbi güzel supportladın. Ben de iyi kaçtım ha.
Çok iyi oynadın. Hulu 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 yaparım seni.
Kaya'da bak Sasuke. Oyna istiyorsan Sasuke.
Gel ben bak arabayı süreyim sen gel.
Bak.
A V M deneme gerek yok.
Uçuş Epi A V M denesin.
Aynen abi. Bir tane daha varmış galiba.
Uç denesin oğlum.
Bunak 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 çek.
Bir tane daha var Epi Sasuke. Aa iki nak nasıl?
Bunakı çek.
Oğlum.
Alanı düştü ya.
Ha gördün mü? Gördüm.
Oy.
Abi nesin be? Buggy'miş.
Lan.
Lan vurmasın seni.
Bir zıplıyor bunu ellemiyorum.
Vur episodakini vur vur öleceksin.
Vurdum onu. Pusucu kardeşimiz zıplıyordu ama.
Lan iki S bir body attım.
Arka ben de on ikiyi vurdum bu arada. Mermi attım ona.
Ona değil lan şunun
Watch out!
Evi vurmadı evi vurmadı Sasuke.
evi diyorum evi. Ben evi vurdum sandım.
E, bu arada bize sıkıyordu.
Dur ben ezeyim bunu ya kanka.
Ev tek bu arada Sasuke, ev tek. Ev oynayabilirsiniz.
Aa çocuk burada.
Vuracağım.
Aynen ev oynasana Happy. Oyna oyna ev oyna.
Ev yedi bir tane oyna. Ha onlar iki, onlar zıplıyor zaten. Gel ev tek, tamam.
Tamam onları delmiyorum zaten.
Bırak bırak onları vur, okey. Can basamadı.
Gir vur buna.
Çok iyisin.
Helal.
Tamam bitti. Gel gidelim diğerlerine.
Onlar lootluyor galiba. Tamam okey ya.
Evet evet.
Gelirse alana gelin.
Alan dışı.
Geliyorlar geliyorlar. Tamam.
Abi ben anlamadım yani anlamadım.
Sasuke Happy vurma.
Ben şeyi anlamadım. Bu evdeki bunlara sıkmıyordu.
Ben de anlamadım.
Onu anlamadım ben.
Bunlar çünkü şey değil Sasuke kaya arkası.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, nasılsınız, iyi misiniz?
Lan.
Hamdolsun sizler.
Vallahi iyidir, ne yapalım?
Biz karı kocayız ha ona göre.
Nasıl? Ha.
Abi sen ne istiyorsan onu yapalım.
Karı kocayız biz.
Ha anladım abla, anladım, sıkıntı yok.
Vurabilirsiniz, sıkıntı yok.
Hayır rank kasıyorsanız vurun biz. Lan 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 bak bu, bu çocuğu vurun ya. Bu yaramaz mazlık yapıyor.
Abi ben anlamadım yani anlamadım.
Kimdi o?
Bu tanımıyorum, vurun onu. Vurun vurun şunu, vurun kill alın ya. Gel gel buraya gel. Vur abla vur.
Vurmadan önce bir şey söyleyebilir miyim? Hepimiz habersiz.
<laughs> Tamam. Yumrukla yumrukla. Ellerine sağlık, ellerine sağlık. Beni vurabilirsiniz bu arada. Rank kasıyorsanız vurun beni.
Yok yok. Evet.
Yo vallahi vurun. Rank kasıyorsanız vurun. Ben kasmıyorum. Vurun vurun. Videodayız zaten.
Bu sen nereli ya?
Allah'a emanet olun.
Koca yürekli bir Sasuke bırakıyoruz oyun sonuna.
Helal be aslanım be.
Hop bak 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 buna bak. Hop. <laughs> Sesinizi duya duyamıyorum bu arada.
<laughs> Gerçek mermi sandım.
<laughs>
Eşimin telefonunda konuşuyoruz da o yüzden benimkinin sesi kapalı yanındayım.
Sasuke o emojiye birinin kafasına vur bir tane A V M. Bak bir yapsana bir.
Ha anladım.
Tam o sıktığında.
Vurabilirsin ama sıkıntı yok. Tamamdır, görüşürüz.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Elbe.
Ellerine sağlık abla. Görüşürüz, yayınlar. Kaç kilimiz var toplamda?
dört daha koy. Oo daha ne oldu abicim, daha ne daha ne olsun abicim. otuz üç kill almışız toplamda benim hesaplarıma göre. Harbiden çok güzel bir maçtı. Çok iyi bir maçtı. Kutuyu da cidden güzel bir şekilde çıkardık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Dediğim gibi Naruto'nun da kanalına gidebilirsiniz, bakabilirsiniz. Güzel gameplay'ler çekiyor. Arada tabi sandıkta falan çekiyor. Haberiniz olsun. Sasuke Gaming'i de unutmayın. Çok güzel e, videolar girmeye çalışıyorum. Simulator oyunudur, Minecraft'tır ya da G T A beş'tir. Farklı oyunlarda izlemek isteyenler gidip o kanaldan izleyebilir. Görüşürüz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Bay bay.